Arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, yeni bir video, ne videosu ama? Mod tanıtımı arkadaşlar. En sevdiğim modları, 3 modu size göstereceğim. Birincisiyle başlayalım. Arkadaşlar, Spry Conquest, böyle yazıldığını, yani yazılıp yazılmadığını, doğru olduğunu bilmiyorum. Ama arkadaşlar, çok güzel bir ejderha, böyle macera modu. İndirebilirsiniz arkadaşlar onları. Gerçekten ben hepsinin adını yazacağım. Siz merak etmeyin. Videonun sonuna doğru. Mesela birinci mod, ikinci mod falan diye ya da farklı bir şekilde yaparım. Yani yazarım ben size. Merak etmeyin. Arkadaşlar, böyle bir yer buldum. Direkt spawn'da. Böyle ejderha olması gerekiyor normalde burada ama bir şey olmuş, bir sıkıntı olmuş herhalde. Neyse arkadaşlar, normalde burada ejderha olacak. Büyü kitapları falan da var. Güzel büyü kitapları hem de. Burada şu ejderha olacak. Ne ejderhası mı? Şu, bakalım. Adı neydi ben? Ha. 1, 2, 3. Bu. İşte bu ejderhanın olması lazım. Arkadaşlar, gerçekten süper bir ejderha. Bir de bunun bir tane buz ejderi daha var. Onunla kapışıyorlar. Kapıştıralım mı? Bence kapıştıralım. Bir tane de buz ejderhası şuraya zınk diye ateş ejderhası ile kapışır bu. Ama biraz geri havada olduğu için belki de birbirlerini görmediler de. Heh, bak. Bakın saldırıyor. Saldırıyor mu? Ama bakın saldırdı da biraz lag oldu. Lag oldu. Bakın ateş topu gönderiyor. Bir de bir mod daha var. O da ejderhalarla alakalı. Onu da göstereceğim. Bu kadar iyi fight yapamıyorlar. Bunların bir önünü açsak mı acaba? Sorun oldu. Bunların çok güzel bir fight'ı oluyor genelde. Böyle ama gerçekten çok iyi. Bana şeyi hatırlatıyor. Neydi? Ice and Fire modu. Java'daki. Arkadaşlar, bir de ejderhalar dışında bir sürü bir sürü şey var. Mesela arkadaşlar, bir de modun her mobunu göstermeyeceğim. Mesela Alpha Spider. Bunu mağaralarda bulabilirsiniz de bu değil. Yani bu da iyi de size göstermek istediğim farklı. Mesela bu. Bu arkadaşlar, bu ağ atıyor size. Bir şeyler yapıyor sonra. Isırıyor size, ağ atıyor. Bir de buz ejderhasının böyle bir özelliği var. Arkadaşlar, buz ejderhası böyle tozlaşmış kar atabiliyor. Bu mod sanırım 1.17'de çıktı. Tam bilmiyorum, 1.17'de çıkmış. Yani en az 1.17'de.
Şöyle bakın. Bir de ateş ve buz şeyleri de var. Ayrıyetten oyun yeni bloklar da ekliyor. Bakın şimdi ateş asasını kullanacağım da. Heh, yaptım. Yaptım mı? Aynen. Bakın. Bir de buzu kullanalım. Bam. Bam. Böyle güzel güzel şeyler var mesela. Şununla böyle böyle değişik şeyler de var. Mesela hop. Bakın size efekt verdi. Bana efekt verdi. Hop. Size efekt verir. Sonra böyle buz şeyi var. Bir de böyle bam. Ağ atabileceğiniz bir tane de var. Bir mob daha göstereyim. Bir tane daha vardı. Mesela bazı mobları göstereyim. Mesela böyle rastgele moblar seçtim artık. Aha, bakın bu mobu biliyorum. Böyle Nether gibi bir yer oluyor. Bu dünyada tabi. Orada bunlar spawn oluyor ve gittikleri her yeri yakıyorlar. Çünkü ateş bilmem nesinden geldikleri için. Gerçekten çok güzel tarif ettim. Neyse, böyle adamlar da var. Tabi şey olunca, kızınca falan neydi? Ateş rengine, yani kırmızı renge dönüyorlar. Böyle ruhlar da görebiliyorsunuz. Arkadaşlar, animasyonları falan gerçekten çok güzel bir mod. Ve size göstermek istediğim bir şey daha yok aslında ya. Ne bileyim. Şimdi tam gösteremeyebilirim. Modu siz zaten incelersiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir mod. Yani sadece bu modu indirip Survival serisi yapabilirsiniz. Gerçekten. O zaman sıradaki modumuza geçelim. Arkadaşlar, bir şey söylemeyi unuttum. Size niye ben modu şey yapayım ki? Arkadaşlar, ben niye size modu yazayım ki? Direkt şuradaki mod, şu tıkladığım modu indirebilirsiniz arkadaşlar. Bazı bir tane ben şeyden bir uygulamadan indirmiştim de internete yazarsanız da indirebilirsiniz. Şimdi yeni modumuza geçelim. Arkadaşlar, geri döndüm. Geri dönmedim aslında ya. Şey, ben bu şeyi 2 saat boyunca aradım arkadaşlar böyle. Var ya, 8 saatte çıktı. Bu bir ateş ejderhası yuvası ve bu bir ejderha modu. Aslında önceki de bir ejderha moduydu. Yani ejderha modu sayılırdı ama bu sadece ejderha modu. Yani ejderhalar dışında başka bir şey yok. Ve bunların güzel bir yumurtası var. Bakın, şöyle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu uyandırmadan da alabilirsiniz tabi. Ama ben uyandırmayı tercih ediyorum. Ama animasyonları süper değil mi? Yani diğer moddaki ejderhalar da güzel ama bu ayrı bir şey. Hani onun daha fazla böyle macera şeyi var ama bu ayrı bir mod. Ve arkadaşlar, ayrıyetten şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şöyle alalım bir tane buz ejderhamızı. Çünkü ateş ejderhasını gösterdik ya. Mavi ejderha. Şimdi bunu hızlandırılmış vereceğim ama 2 saat Ve sonra bunu böyle güzel bir şekilde üstüne bineceğiz. Evcilleştireceğiz falan filan. Yapacağım ben. Onu hızlandırılmış bir şekilde yapalım mı? Aynen yapıyoruz. Gençler, bunu büyüttüm. Şimdi eğer takalım. Eğrimizi aldık mı? Elimize bir alalım. Şöyle takalım. Sonra sürmeye başlayalım. Bakın. Ama sürme şeyi biraz garip olmuş da. Yukarı bakarsanız yukarı doğru gidecek ejder. Aşağı bakarsanız aşağı gidecek. Bir de ayrıyetten arkadaşlar şöyle güzel bir şey var. Dracarys diye. Bunu arkadaşlar ejderhalardan elde edebilirsiniz. Böyle bununla buz topu atabiliyorsunuz arkadaşlar. Süper bir şey. Şöyle, şöyle, şöyle. Bunu ateş ejderhasına da atabiliriz. Bir de arkadaşlar şu ejderhamızı bir bırakalım. Ve size yeni setlerimizi göstereyim. Arkadaşlar her renkte ejderhanın özel bir seti var. Mesela ben beyaz olanı giyeceğim. Beyaz ejderha setini. Yani buz ejderhası aslında. Beyaz olanı. Arkadaşlar elmas setle aynı. Elmas setle gerçekten hiçbir farkı yok ama şöyle çok güçlü bir setimiz de var. Böyle Valerian Rian öyle garip bir okunuşu var da arkadaşlar göğüslüğü giydiğimizde, yani bu iki bir kaskımızı bir de göğüslüğümüzü giydiğimizde demir setten daha güçlü oluyoruz. Ve pantolonu giydiğimizde full setten bile daha güçlüyüz. Ayakkabıyı daha giymedik bile öyle. Bir de arkadaşlar bunun bu şeylerde savaş şeyleri de ekliyor. Baltaları da. Arkadaşlar hiçbir farkı yok şeyden. Adı neydi? Normal baltalardan hiçbir farkı yok. Sadece daha fazla vuruyorlar. Ve yapılışları daha şey. Daha iki kat daha, bir kılıçtan iki kat daha zor. O yüzden yani aslında yani o kadar da zor değil. Mesela tahta olanını, taş olanını hemen yaparsınız ve çok fazla damage veriyor. 6. 6 vuruyor yani bu gerçekten çok iyi. Bir de balta olarak kullanıyorsunuz. Bir tane şey kazma yaparsınız. Tabii Pocket Edition'da oynuyorsanız ya da Bedrock. Bir tane kazma, bir tane de baltayı yaparsınız ve envanterinizde daha az yer kaplar. Bence böyle güzel bir şey. Benim kedim videolara konuk oluyor.
O zaman bu videonun sonuna geliyor muyuz? Gelmiyoruz. Bir modumuz daha var çünkü. Şimdi size onu göstereceğim ve bu modun nasıl olacağını yani direkt ismini göstereceğim artık. Arkadaşlar, geri geldim. Aslında sizin için size böyle gittiğim anları falan keseceğim de neyse, boş verin ya. Reign of Dragons modun adı. Bakın, gerçekten daha fazla bilgiye bir bakalım da hiçbir şey değişmiyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi size yeni modu göstereceğim. Arkadaşlar, geri geldim. Aslında geri gelmedim size. Ya kesitleri koyacağım da keseceğim de yani. O sıkıcı yerleri. Arkadaşlar, çok garip bir spawnımız var ya. Nasıl garip bir spawn? Çöl, o taşlık yer. Böyle bu renkteki suyu da çok seviyorum. Böyle hafif yeşilimsi falan. Çok güzel renkte bence. Ben çöl biyomunu da seviyorum. Desert Temple falan çıkıyor. Hem de böyle bu okyanus şeyini böyle neydi, mercanları falan çıkmasını da çok seviyorum. Güzel bir spawn. Benim için de odun yok. O garip biraz o şeyde, neyse. Arkadaşlar, diğer bu modumuzun adı ne biliyor musunuz? Bu Yüzüklerin Efendisi modu. Tabi bunlar çalışmıyor. Bunları bir anlamadım. Neyse. Bir baktım bir daha olacak mı falan diye ama şöyle bir baş gösterelim. Şöyle random bir şekilde aldım. İlk bununla başlayalım. Nazgul. Gerçekten siyah bir atı var. Bunu öldürünce atına binebiliyor muyuz? Bir de arkadaşlar, şöyle güçlü kılıçlarımız da var. Böyle 1000 vuran vardı aynen. Bir tane 1000 vuran. Şöyle tek atalım Nazgul'a. Bam! Kılıcı düşüyor mu? Yok, düşmedi. Şu ata binebilir miyim? Yazıklar olsun, ben senin üstüne binmek istemiştim. Neyse. Orc Snaga. Aa, gerçekten güzel böyle. Bunun animasyonları biraz daha kötü ama aslında iyi iyi. Yani orta, diğerlerinki daha iyi ama bu da gerçekten ilk tanıttığım mod kadar güzel bir mod. Yani bunu ekleyin var ya, hiçbir şey eklemenize gerek yok. Sadece bu modla survival serisi yapabilirsiniz ve şunu öldürebilirsiniz. Ayrıyetten bu mod böyle ekmek falan da yani yiyecekler de ekliyor. Başka şeyler ekliyor mu? Mesela böyle bazı şeyler ekliyor. Mesela bir tane odun. Çok güzel bir odun. Bir de Diamond Sword'dan daha fazla vuruyor. Netherite kılıç kadar vuruyor ya. Bir de böyle akslarımız da var. Şöyle kılıçlarımız hızlı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Siz modu yani kendin şey yaparsınız artık. Yükleyip böyle güzel bir set de alalım kendimize. Benim skinime yakışacak böyle. Şöyle bunu alalım. Sonra Şöyle bir şey. Yok, bu olmadı, bu uymadı. Benim skinime bu yakışır. Sonra bu yakışır benim skinime. Bir de hangisi daha yakışır? Şu yakışır. Aynen, süper olduk. Bence süper bir set yaptık kendimize. Şimdi böyle birkaç tane asker daha spawn edeyim. Sonra da öldüreyim. İçinden setler falan çıkıyor, yemekler, setler falan. Şöyle bakın. Bir sürü de Wild Olog'u çağıramadım. Arkadaşlar, böyle güzel bir mod. Bir de böyle mızraklar falan da var. Şöyle. Atılabiliyor mu? Yok, atılamıyor. Ama olsun yani, güzel bir mod. Bence çok iyi bir mod. Yani ben bununla bir survival serisi çeker miyim bilmiyorum ama ben Nether modun adını da vereceğim. Yani tanıtacağım size seri bittiğinde. Bir de arkadaşlar, şu bir tane bayrak yapmışlar. Dev bir bayrak şöyle. Bakın. Ama bunu bir canlı olarak eklemişler. Biraz böyle garip olmuş o. Ama öldüğünde de bayrağı veriyor yani. Güzel aslında biraz. Şöyle aslında modumuzu tanıttık. Çok güzel bir mod. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Da ben her şeyi tanıtmayacağım arkadaşlar. Siz kendiniz modu indirirsiniz, yaparsınız. Ben sadece hani böyle önden bir iki iş yapıyorum da şöyle güzel bir mağara var. Ona bir giresim geldi ya. O kadar güzel ki. 1.18'in güzellikleri işte arkadaşlar. Şu mağaranın da güzelliğine bakın. Mağaralar için bir mod olsa şöyle. Var ya. Hatta mod da olmasa, direkt Minecraft yapsa. Çok çok güzel olur. Çünkü bir canlıyla savaşalım ya da bize bir şey veren bir medeniyet olsun. Şöyle güzel bir yerde sadece Mineshaft'in olması. Yani Mineshaft'te yok da şöyle mesela bir ork, yani böyle yer altındaki troller falan, böyle bir mod, yani böyle bir şey ekleseler, Minecraft böyle bir şey eklese gerçekten çok güzel olur. Mesela ben bu mağarada, şu mağarada şunu görmek isterim aga. Şunu bana vereceksin. Şu mağarada şu yoksa olmaz yani. Şöyle bir Witch King. Ne bileyim. Böyle her şey aslında uyuyor. Şöyle. Böyle bir sword. Yok, bu çok uymadı da. Neyse. Boş verin. Böyle adamlar göreceğim. Kapışabileceğim şeyler olacak. Sonra ne bileyim, büyülü şeyler olacak. Minecraft'ta bu lazım bence. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.